Sizlere e, oyuncak evimi tanıtacağım arkadaşlar. Benim birkaç katlı bir oyuncak evim var. Ve ben de sizlere içerisini tanıtmak istedim. İlk olarak burada başlayalım. Bu, bu şekilde arkadaşlar kapısı açılıp kapanabiliyor. Bakın. Sonrasında şu şekilde ilk kat arkadaşlar bu kat. Bu arada ilk kat mutfak. Biliyorum mutfak çok kötü. Çünkü mutfak eşyam hiç yok. Şu hariç, şunun hariç, bir de yemekler hariç hiçbir mutfak eşyam yok. Bu yüzden mutfak çok kötü ama mutfağı ben farklı bir şeye dönüştüreceğim arkadaşlar. Yani kesin dönüştüreceğim çünkü çok kötü mutfak. Bunu ben de farkındayım. Sonra arkadaşlar bu şekilde merdivenden çıkılıyor. Ve burası salon. Bakın bu şekilde salon. Burada televizyon var. Böyle pembe koltuk takımı var. Bir de iki tane bu şekilde koltuk var. Koltuklar birbirine çok uymuyor ama bende olan koltuklardan koydum arkadaşlar. Bu şekilde aslında diğerleri gibi bu da pembeydi bakın. Ama ben halı gibi olsun diye böyle bir şey yapıştırdım. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın pencere falan var. Sonra kapıdan çıkıyoruz. Tekrar merdivenlerden çıkınca çocuk odası var. Çocuk odasında bir ranza var. Sonra arkadaşlar burada bir tane hacı yatmaz var arkadaşlar. Çanta falan var. Bir de şöyle bir minderleri var. Bu şekilde minderleri var. Burada hoparlör var. İki tane mikrofon var. İki kişilik oda olduğu için. Burada böyle bir e, ben bunu komodin olarak kullanıyorum. Bir de böyle bir süs var. E, sonra burada çalışma masası var. Şu, şu şurada ışık var arkadaşlar. E, resimleri var. Saat var. Bakın burada saat sticker değil. Bu şekilde bakın. Saat sticker değil. Ee, sonra arkadaşlar tablet var. Masaları var. Sandalyeleri var. Dolap var. Dolabın içinde bir şey yok. Şöyle oyuncak sepeti var. Şimdi bu oyuncak sepetini boşaltıp sizlere göstereceğim içindeki oyuncakları. Çok fazla oyuncak koymadım arkadaşlar. Ee, şöyle bir oyuncak var. Bu şekilde bir oyuncak var. Bunları arkadaşlar biliyorsunuz toka olabilen oyuncak da ben tokasını kaybettim. Bir de saçını kesmiştim. Bayağı eskiden almıştım bu oyuncağı arkadaşlar bu şekilde. Sonra böyle bir sepet var. Bu şekilde.
Böyle bir çanta oyuncağı var. Bu şekilde arkadaşlar, bir dakika. Bu şekilde çiçekli. Tutamıyorum be. Sonra arkadaşlar burada bir motor var. Pembe bir motor var arkadaşlar. Ee, böyle bir şey var. Ben bunu şöyle bir şey olarak kullanıyorum. Sonra çiçek sulama şeysi var. Adını unuttum. Bu şekilde. İki tane de küçük miniş var. Bakın. Şu minişi çok seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu miniş de karanlıkta parlıyor. Bunu da çok seviyorum. Ve son olarak da bunu paketinden çıkarmamışım ama bu şekilde bu oyuncağın adını unuttum. Bunun bir çizgi filmi var biliyorsunuz ki. Küçücük bir bundan var arkadaşlar. Bu çıkabiliyor. Bunu başka bir videomda belki gösterebilirim. Arkadaşlar bu arada şey videosu e, gelecek bu evde. E, miniş videosu veya başka bir videoda gelebilir. Yani miniş videosu gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar sonra burada iki tane yastıkları var. Onları da hemen göstereyim. Bu, bu şekilde bakın. Bunu ben dikmiştim. Yani ablamla dikmiştik. Bu da bu şekilde squishy gibi şeyden yapmıştım arkadaşlar. Aslında bunu squishy olarak yapmıştım ama yastık olarak da kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, sonra resimler bu şekilde. Bunu da çocuk dergilerinin en son sayfasındaki şeylerden koparmıştım. Burada bir kuş var. Sticker. Arkadaşlar böyle. Eğer isterseniz bu eşyaları detaylı bir şekilde de gösterebilirim. Yani bir sonraki videomda böyle detaylı bir şekilde de gösterebilirim arkadaşlar eğer isterseniz. Burada yine pencere var. Sonra yukarı çıkıyoruz ve anne baba odası oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir dakika arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar burada kameradan kötü gözüküyor. Ama aslında daha güzel. Kamerada böyle bir e, yani ışığı, rengi bir kötü gözüküyor ama daha güzel arkadaşlar. Bu şekilde e, üç tane çanta var. Bakın. Üst üste koydum. Sonra burada ıslak mendil gibi, peçete gibi bir şey var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Burada makyaj masası var. Bakın. Sonrasında arkadaşlar burada yine ışık var. Şurada. Onu da göstereyim.
Bakın. Ee, sonra yatak var. Bu şekilde bir tane komodim var. Bir de sticker olarak bir e, şey var arkadaşlar. Saat var. Sonra buradan tekrar kapıyı açtığımızda balkona geliyoruz. Balkonda bu şekilde arkadaşlar, çok büyük bir balkon değil ama bence çok güzel. Şimdi şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar evin tamamı bu şekilde gözüküyor. Yani arkadaşlar eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.